Medya Takip Merkezi'nin hazırladığı Medya ve İş Dünyasında Gündem Bülteni'ni dinliyorsunuz. Günün ajandası, Devlet Teşvikleri Tanıtım Günleri Aydın Fuar Alanı'nda gerçekleşecektir. Yerel Eşitlik Eylem Planı Hazırlık Çalıştayı Nazım Hikmet Kongre ve Fuar Merkezi'nde gerçekleşecektir. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Aile ve Toplumun Mimarı Kadın Konulu Konferansı Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde yapılacaktır. Tarihte bugün yaşanan önemli gelişmeler. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Graham Bell ile yardımcısı Thomas Watson ilk telefon görüşmesini yaptılar. bin dokuz yüz otuz yılında Türk gazeteci Galip Erdem doğdu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türk şair ve deneme yazarı Salah Birsel vefat etti. İş dünyasından üst düzey atamalar ve görev değişiklikleri. Mondelez International Türkiye'de üst düzey atama gerçekleşti. Mondelez International Türkiye pazarlama lideri Harun Çeliksoy oldu. yirmi beş yılı aşkın deneyime sahip Bülent Dölek, üç Mart iki bin yirmi beş itibarıyla Hopi'nin C E O'su olarak göreve başladı. İşbirliği ve yatırım haberleri. Türk Telekom, bulut tabanlı yenilikçi çözümlerin Türkiye'de yerelleşmesi ve uygulama alanlarının genişletilmesi konusunda Cisco ile iyi niyet sözleşmesi imzaladı. Türk Telekom, dünyanın önde gelen teknoloji şirketlerinden Nokia ile G S M A Mobil Dünya Kongresi'nde Private, özel, beş G destekli akıllı fabrika uygulamalarını tanıttı. Ödül ve başarı haberleri. Depsaş Enerji, Engelsiz Enerji projesiyle iki bin yirmi dört Stevie ödüllerinde müşteri memnuniyetinde yenilikçi başarı kategorisinde Gümüş Stevie ödülünün sahibi oldu. Medya dünyasından işbirliği ve ödül haberleri. Çağdaş Gazeteciler Derneği iki bin yirmi dört yılı, yılın başarılı gazetecileri ödüllerinin sahipleri açıklandı. Detaylı bilgiye web sitesinden ulaşabilirsiniz. Erkek moda markaları Damat Twin ve D S Damat Engage ile el sıkıştı. ClickZone, finans, konaklama, iletişim ve şans oyunları alanlarında işbirliklerine imza attı. Ajans yeni dönemde Hayat Finans, Duja Hotels, Figensoft, Posta Güvercini, Gardrops, Bilyoner ve Altılı Ganyan için çalışmalar yürütecek. The Bad Guys, lojistik sektöründe entegre hizmetler sunan Mars Logistics'in yeni reklam ajansı oldu. Diğer gelişmeler, Instagram kullanıcı deneyimini daha etkileşimli hale getirmek için Blend adı verilen yeni bir keşfet özelliğini duyurdu. Bu özellik sayesinde kullanıcılar arkadaşlarıyla ortak bir keşfet alanı oluşturarak birbirlerinin beğendiği ve paylaştığı Reels videolarına kolayca erişebilecek.